Selam arkadaşlar, ben Serdar. Empires Allies genişletme hilesini anlatacağım. Bu hilede ne bir paranız gider ne de bir savaş tahviliniz. Hileyi imparatorluk puanlarıyla yapacağım. Gördüğünüz gibi şu anda bende bir imparatorluk puanı var. Bunu biraz yükseltelim, değil mi? Charles'ı açıyoruz Empires açık bir şekilde. Evet, Charles açıldı. F B silent z c empire nokta zynga nokta com adresinde artıya tıklıyoruz. Flash servis var altında hemen. Orada mavi A işareti var. Gateway P P. Ona sağ tıklayıp Breakpoints'ı açacağız ve sayfamızı yenileyeceğiz. Evet, çıkan bu ekranda sadece bir defa execute diyoruz. Charles'te yani. Bir kez execute diyoruz. Tamam. Çıka, tekrardan bir ekran gelecek. Edit response diyoruz. Aşağı tarafa inip A M F'ye tıklıyoruz. Burada data iki tane var. Artı, yanında artı işareti olan dataya tıklıyoruz. Altında hemen user info var. Ona tıklıyoruz. Bir altında tekrardan player var. Player'a tıklıyoruz ve Josh bir yazıyor. Onu yükselteceğiz biraz, yani imparatorluk puanını. Şöyle bol bol dokuz koyalım ona. Execute diyoruz. Oyun açılır şimdi. Oyunumuz açıldı. Tamamdır. Charles'ı kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bayağı bir imparatorluk puanımız olmuş. Yalnız şu anda kullanamazsınız bunları. Cheat Engine'i açıyoruz. Cheat Engine'de de bir düzenleme yapacağız. Evet. Mozilla'dan girenler için plugin container yazısına tıklarsınız bu bilgisayar kısmında. Chrome'dan girenler mektup kağıdının altındaki Chrome'a tıklasınlar. Diğerleri sizi ilgilendiren <clears throat> bu hile için gerekli bir şey değil yani. <clears throat> Gıcık yaptı biraz, kusura bakmayın. Open deyip çalıştırıyoruz. <clears throat> dört bytes yazan yerde text'i seçiyoruz. Şu kısma X sıfır üç yazıp taratıyoruz first scan'la. Çıkaracak olan işaretleri hepsini seçip kırmızı ok işaretiyle aşağı alıyoruz ve aşağıda da aynısını yapıyoruz. Hepsini seçeceğiz. Sağa tıklıyoruz. Change record yazar. Orada value diyoruz. X sıfır üç yazısını X ona çevireceğiz. OK diyoruz. Şimdi istediğimiz kadar genişletme yapabiliriz. İmparatorluk puanlarını kullanın.
Onaylayalım. Gördüğünüz gibi istediğimiz kadar yapabiliriz bunda. Bütün alanı genişletebilirsiniz. İstediğiniz kadar böyle genişletebilirsiniz. Ve <clears throat> sayfayı yenileyeceğiz biraz sonra. İmparatorluk puanlarımız gidecek. Yalnız genişletmelerin hepsi kalacak. Bu hileyi genişletmenin dışında hiçbir şeyde kullanmayın. İşe yaramaz. Boşu boşuna banlanmış olursunuz. Gördüğünüz gibi istediğim kadar genişletme yapabiliyorum İmparatorluk puanlarıyla. Birkaç tane daha yapalım. Sonra sayfamızı yenileyelim. Olup olmadığına bakalım. Yeterlidir sanırım. Tamam. Cheat Engine'i kapatıyoruz. Ve sayfayı yenileyelim. <clears throat> Bakalım arkadaşlar. Bütün genişletmeler duruyor. İmparatorluk puanım gitmiş. Bu şekilde istediğiniz kadar genişletme yapabilirsiniz. Hileli oyunlar arkadaşlar. Empires Allies grup admini ben Serdar. Bir sonraki hilede görüşmek üzere arkadaşlar.